Ah evet, iki saattir tuşları saymayı unutuyorum ve bu yüzden dolayı hiç hemen giriş yapmadan videoya başlayacağım. Evet, bugün Bedwars oynuyoruz ama her öldüğümde bir tuş siliniyor. Evet, ilk olarak eğilme tuşu yani C T R L. İkinci olarak A tuşu yani sola gitme. Üçüncü olarak D tuşu sağa gitme. Dördüncü olarak S tuşu. Beşinci olarak W. Altıncı olarak E. Yedinci olarak Space. Evet, bunları sıra sıra eleyeceğiz. Şimdi başlayalım isterseniz. Ama bu el sayılmaz. Çünkü yarı da başladı. Evet, şimdi başlıyoruz. Selam. Kartal adam. Ama Brawl Stars karakteri değil mi bu ya? Adını bilmiyorum. Hop. Ah ya. Bu yapmayı bilmiyorsun. Sağ ben crop. Ben de ben de insanım. Crow'muş. Şimdi hatırladım. Şimdi hatırladım adını ya. Evet, o zaman hemen yatağımızı kapatalım. Birbirine yol yapalım. Evet, şunu kapat. Güzel. Türk atı öldürmeye gidebiliriz. Ve bakın kendimi çok geliştirdim. Evet. Az kalsın ölsem. God Bridge yaptı. <laughs> God Bridge yaptı galiba. Bilmiyorum. Blok saymadı. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Sadece benim kötü oynadığımı düşünürken baş, benden daha kötü oynayanlar da varmış. <laughs> Evet, şu an bir dakika. Bir dakika, hemen bilek bilek koymayı çıkartmam lazım. Çünkü adama zeyze alamıyorum. Dostum görüşürüz. Hop. Geliyor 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 geliyor. Hayır hayır hayır. Tutarsın tutarsın onu. Geliyorum ben. Tutarsın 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 hadi. Ölmememiz lazım. Ölmemem lazım yani. Benim ölmemem lazım. Evet, evet güzel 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 güzel. İn lan oradan. İn aşağı. Pingi var. Belli. Abi ne yapıyorsun? Uzaya mı çıkmayı planlıyorsun? Teşekkürler. Helal dedi de.
Dayı ne yapmayı planlıyorsun Allah aşkına söylesene mi ya? Allah kırıyor kırıyor kırıyor. Kırmasın kırmasın sakın. Güzel G G. Güzel evet. İlk yatağımızı kırdık. Aa altın at. Neyse. Her neyse. Wow. Evet, altın elmamızı alıp hemen yola koyulalım. Nereye gidelim? Nereye gitsek? Nereye gitsek? Ortaya mı gitsek acaba? E, nasıl gidelim o zaman? Böyle yaparken C T R L yapamıyorum arkadaşlar. O yüzden biraz yavaş bir yol olacak. İnşallah topu atmazlar. <laughs> Evet, şu anda ölmedik. Bu güzel bir başlangıç. Bundan sonra da inşallah ölmeyiz. Evet. Şimdi ise bu bizim adam değil mi? Evet, bizim adam. Evet, yedi elmasımız var. Şimdi gidip bir şeyler alalım. Evet. Keskinlik alalım. Canımızı alalım. Bir de alarm alalım. Başka bir şey alamıyoruz. Elmasımızı koyup e, demir kılıç, hemen ateş topu. Üstüne blok, blok alalım ki hemen bloğumuz bitip ölmeyelim. Hop, aha, bir tane daha elmasımız var. Biz griyiz değil mi ya arkadaşlar? Korkuyorum. Ve şu an hiç ölmedik. Şanslıyız. Evet güzel. Ortadayız. Şimdi zümrütlerimizi toplayalım. dört zümrüt. Bize toplam şu anda sekiz zümrüt lazım arkadaşlar. sekiz zümrüt obsidian alacağız. Geri kalanıyla da bilmiyorum. Birine çeyreklik takarız herhalde. Evet. Şu an on zümrütümüz var. Güzel. iki zümrütümüz ekstra. Pardon. Evet, iki zümrütümüz. Şu an birini kırsam ben nasıl olur? Pardon. Ateş topu atsam nasıl olur? Hadi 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 ne olur ne olur. Ah be. Uf. Olmadı. Olmadı bak. Neyse biz şimdi bir obsidyen alalım. Turuncu obsi. Zümrüt getiriyorum. Evet, zümrütlerimizi götürelim hemen. Evet, şu an bölgemizde biri var ama. Nerede adam? Bir dakika, şunu sandığa koymak istiyorum. Şu an P V P atacağımız için. Güzel birini yolladık. Ay işi oraymış. Hayır hayır hayır, kıramazsın kıramazsın kıramazsın. Hayır kırma. Abi G G. Evet, bir kez öldük arkadaşlar. Ondan dolayı şu an bir tuşumuzu eleyeceğiz ama izin ver biraz. Evet, hemen bir tuşumuzu eleyelim.
Gelelim hemen şöyle. Eğilme tuşu. Bunu hemen atayalım. Tamam. Evet, artık eğilemiyoruz. Gördüğünüz gibi C T basıyorum, eğilemiyorum. Güzel. <laughs> Oh, oh, bizim adammış. Güzel. Evet, obsidyen alalım hemen. Al kanka obsidyen. Al al obsidyen al, obsidyeni. Obsidyeni al. Obsidyen al, obsidyen al. Lan obsidyeni kaldı, kaçıyor. <laughs> Obsidyeni aldı, kaçıyor adam. Hayır, pislik. Ya ama niye ya? Sen gelip niye hep birinin obsidiyenini çalarsın? Yeşil yazı yazıyordum, öldüm ya. Evet, şimdi bir tuş daha eleyeceğiz hemen. Hemen envanter yok, pardon. A tuşumuzu eleyeceğiz şimdi. <laughs> Lanet olsun. Eledik. Ya kırıldık ya. Sola da gidemiyorum. Bir dakika. Adam nerede? Görmedim. Neyse. Tamam güzel, şimdi şunu alıp acele aç açalım da biz. Aa, sola gidemiyorum, unutmuşum onu ya. Pardon. Elmas kılıç alalım. Okey. Aa, sola gidemiyoruz ya. Bu çok sıkıntı. Şöyle dönüp gitmem lazım illa. Al. Allah düşürdüm ya. Ya arkadaşlar alıştığımdan dolayı sürekli A tuşuna basıyorum, basıyorum ya. Çok garip. Evet, şimdi bu arkadaşlara gidelim. Şu an eğilme tuşumuz ve sağa gitme tuşumuz kapalı. Hop. Düşmüştün inşallah ve öldük. Evet. Öldük ya. Evet, devam ediyoruz. İkinci elimize geçtik. Şu an tüm tuşlarımız var. Şimdi bir su kovası alalım. Bir tane daha altın verir misin? Teşekkür ederim. Evet. Güzel. Şimdi hemen yatağımızı kapatacağım. Bu arada bizim adam galiba yol yaptı ya. Bakayım. Ya yapmış evet. Kırmızı yapmış gerçi de. <laughs> Olsun. Evet hemen hop şöyle atlayalım. Bakalım. Şunu koy blue. Şunları koy. Gidelim, koşalım koşalım koşalım. Ehe, ehe. Aa, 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 hile.